Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün piknik yapmaya geldik ve şuraya bakın. Sahile geldik ve buradan kayacağız.
Ay çok güzel burası. Tansiska'yı ben şöyle bir göstereyim arkadaşlar.
Sen, arkadaşlar çok şey.
Aa bak burası çok güzel TOPRAK.
Evet, orası da biz oradan birazdan kayacağız. İlk önce buradan.
Tamam hadi bekliyorum sizi burada. Dur bu geçen kaydığımız kaydırağın küçüğü.
Evet. Ellerimizi şey yap.
Hadi bekliyorum kayın. Sesimi duyuyor musunuz?
Evet.
Evet.
TOPRAK ellerini. Hadi bay bay, geliyor TOPRAK.
Oh. Anne çok hızlıydı. Ödüm koptu, çok hızlı.
Acıdı mı?
Birazcık.
Ellerini bağlamamıştı ama o.
Anne bağlamıştım, böyle yapmıştım sonra açıldı.
Ben korkuyorum, inmeyeceğim.
Gel gel.
Anne korkuyorum.
Dur o kadar da hızlı değil gel.
Ya anne ben korkuyorum.
Korkuyorsan gelme Duru.
Duru cesaretini topla.
Cesaretini toplayacakmışsın Duru.
Yok ben gelmiyorum, geri dönüyorum.
Duru oradan inemezsin sen.
Yok çıktım tamam. İnerim.
Ve Duru korktuğu için geri iniyor.
Anne.
Efendim.
Ya ben korktum.
Sen gel. Şu öbürüne gelirsin.
Tamam ben inerim.
Hı? Duru sen in, biz toprakla gemilere bakacağız.
Ben de
Arkadaşlar gelin ve gemilere bakın. Balık var mı diye bakacağım ben.
TOPRAK büyüyünce para kazanınca böyle bir şey al bana. Tamam mı? Fazla yaklaşma.
Ay, burada
Bir şey var mı balık falan?
yok.
Ay su ne kadar güzel. Tertemiz.
Anne. Şuradaki gem gemiler mi? Buranın en üstüne çıkmak istiyorum. Ana burada merdiven varmış ya.
Şu an çıkıyor bir tane gemiye. Sahibi çıkarsa kızmaz inşallah bize. Nasıl, güzel mi orası? Ama bir şeye dokunma, olur mu?
TOPRAK gel bakalım kaç balık tutmuşlar. Var mı?
Burada hiç balık. O burada dünyanın en çok balığı var.
Evet.
Aa, çok
Bak bak TOPRAK.
Aa, evet gördüm.
E, parmağını uzat. Ya yerse?
Efendim.
Isıracak şimdi. Çok güzeller. Hadi gel yine gezeriz. Duru'nun yanına gidelim. TOPRAK üzerimize sıçıyorlardı. Pis martı. Duru! Martılar üzerimize sıçıyordu az kaldı.
Ne?
Martılar üzerimize sıçıyordu az kaldı.
Anne.
Hı? Ne? Aa, çok güzelmiş.
Dur gel.
Duramıyorum. Bakın şimdi.
Ayakta duramaz bunu bence.
Ay.
Toprakla birlikte çıkın.
Ya yapma. Bekle anne bir dakika.
Arkadaşlar sonra balıklara bakmaya gideceğiz.
Duramıyorum. Duramıyorum.
Duru atla atla.
Buradan düşerseniz hiç şaşırmam.
Ay, Duru benden tutunma ya.
Çok eğlenceli.
Ya Duru ya. Hem benden tutunuyor hem hızlı sallıyor.
Ne biçim abi? Arkadaşlar ben şuradan kaymaya korktum.
Hadi gidelim biraz daha gezelim bakalım neler var.
Anne bir dakika. Sen de kaysana.